Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yine bir videoyla karşınızdayız. Peki bu videoda ne yapacağız? Toksik aşkımız FLSUN V400'ümüz var biliyorsunuz. Biz bunu yıllardır bir seviyoruz, bir sevmiyoruz. Böyle bir ilişkimiz devam ediyor. İlk aldığımızda memnunduk. Sonra çok kötü baskılar vermeye başladı. Sevmemeye başladık. Bambu'yu aldık, K1 Max'i aldık ama sonra Orca Slicer'ı keşfettik. Orca Slicer'ı keşfedince FLSUN V400 yeniden hayatımıza girdi.
Canlandı.
Çok güzel baskılar sunmaya başladı. Kendi dilimleme programının çok kötü olduğuna karar verdik ya da bizim kullanamadığımızın kararına verdik. Ama Orca Slicer'dan gayet memnunuz. Peki ne yapıyoruz bugün?
FLSUN'ın dilimlemesini çözdük ama yine de açık kasa bir yazıcı olduğu için ve atölyede bir hava sirkülasyonu olduğu için kalkmalar yaşanabiliyordu. Artık o sorunu da komple çözelim diye FLSUN'ın kapamasından aldık.
FLSUN V400 Enclosure.
Wow, FLSUN Pro Max.
<laughs> FLSUN V400'ü V500'e update ediyoruz. Bunun için de kapama aldık. İki tane FLSUN'ımıza da şu nedir ne değildir bir bakalım.
Evet.
Hemen hızlı bir kutusunu açalım. Umarım iyi bir şey almışızdır.
İlk defa açıyoruz. Biz de daha hiç denemedik. Diğerinde duruyor paketli şekilde.
Vay anam, vay babam. Var mı başka bir şey kutuda? Yok.
Yok.
İnsan bir filament, bir nozzle koyar değil mi?
En kötü sticker koy.
Tamam, haydi şimdi başlayalım, bir koyalım bakalım neymiş ne değilmiş.
Ne? <laughs>
Sökmemiz lazım.
Ha.
<laughs> Şu kapakları sökeceğiz sadece. Bu kolaymış.
<laughs>
Tutma yeri aşağıya gelecek şekilde.
Nasıl yapıyoruz? Şöyle galiba. Kapandı. <laughs>
Uzay modülü gibi oldu.
Gerçekten. Kamerayı kapatıyorsun. Ah, elektriklendi. <laughs> Bakın.
Aa, vay, duruyor da.
Duruyorum arkasında. Aa!
Elektriklendim dedim ama size.
Arkasında şey var.
Güzel mi?
<laughs> İlk yazıcımızın kapamasını gerçekleştirdik. Kabin kapamasını. Çok basit bir şekilde içinden zaten 2, 4, 6 tane 3D printer'da basılmış parça çıkıyor. Raylardan içeri koyuyorsunuz. Kapağı güzel bir sistem yapmışlar. Bilye koymuşlar. Açıyorsunuz. Açamıyorsunuz.
Açayım.
Niye açamıyorsunuz?
Bunları takmayacak mıyız artık?
Olur mu canım? Aa, bu da mı aynısı oldu? Aa.
<laughs>
Bu kadar kullanabiliyorsunuz yazıcıyı. Şuradan ne yapıyorsanız yapıyorsunuz. Aa.
Onlar da iptal o zaman.
Evet, onlar iptal o zaman. Çok saçma.
Ulan ya, boşuna taktık.
Ya bunun şurası şey olanını basıp tamam.
Şöyle. Evet.
Gördüğünüz üzere şu üst parçaları çıkardık o 3D print parçaları koyarken. Sonra yerine koymamak gerekiyor üst parçaları. Buna tekrar bir çizim yapacağız biz. Açılıp yukarıya doğru inebilsin. Hatta hemen sökeyim bir hızlı şekilde. Şu rayları boş bırakmanız gerekiyor ki rahat bir şekilde yukarıya doğru hareket etsin. Şurada bir bilye sistemi yapmışlar tam ortada. İçindeki bilye çıkıyor. Böyle yarım şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. Sonra tekrar yukarı aşağı şu şekilde bırakabiliyorsunuz. Çok kullanışlı bir sistem gibi duruyor şu an için ve şeklen de yazıcıyı çok değiştirdi.
Evet.
<laughs> Ha, öbür yazıcıyı getirip hemen onun da şeylerini kuralım. İkisi yan yana bir uzay üssünü
Tamamlayalım.
tamamlayalım. Ve diğer kapamamız da geldi.
Bir şey dışarıda kalmış.
Elif'in kırma ihtimali.
<laughs> 80 yüzde. Ay, resmen ağzıma sıçtı.
Oğlum çarpılıp duruyorum ya.
Siz de mi çarpıldınız?
Evet, aynı anda çarpıldım.
<laughs> Allah Allah Allah.
Aha ya yeter be. <laughs>
Şunu bir topraklasak bir şey yapsak.
Yavaş bırakacaksın. Bak öyle değil. Bak şimdi bu çiti yapıyor ya. Çiti yaptıktan sonra tekrar böyle yavaş bırakacaksın ki orada dursun.
Hı hı. Hı. Tamam.
Çünkü hızlı bırakırsan bilye tekrar içeri gelip aşağı geliyor.
Tadın. <laughs> Windows açılış sesi.
FLSUN'larımızı kapatmış olduk.
Kapat. Kullanım kılavuzunda diyor ki G-kodda Y eksenindeki yüksekliğinizi eksi 140'tan eksi 90'a getirin. Başta anlamadık, sonra çözdük. Sebebi şu, şimdi bu kapak artık yarıya kadar açılıyor ve filament değişirken filament değiştirdiğimiz hot end kısmı yukarıda kalıyor. Onu 90'a çektiğimizde artık şuralarda bir yerde olacağı için filamenti yine kolaylıkla değiştirebiliyor olacağız. Onu da IP adresinizi girdiğinizdeki G-kod ayarlarına yapabilirmişsiniz.
Bu da böyle bir <laughs> video. FLSUN'ınızı kapatmanın ne gibi artıları var? Bence artık ABS basabiliriz. PETG'yi daha rahat basabiliriz.
Evet.
Kabin ısısını arttırabiliriz. Farklı materyaller basabilmenin haricinde rüzgar sirkülasyonu olan bir yerdeyseniz özellikle rüzgar sirkülasyonunu kestiğiniz için PLA'da daha az yapıştırıcı kullanmak ve PLA'nın kalkmasını bir şekilde engelleyeceksiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.
<laughs> Hoşçakalın.